Evet sevgili İDK'lar, besinlerin emilimiyle devam ediyoruz. Yediğimiz besinleri sindirdikten sonra, yani sindirimi tamamladıktan sonra ince bağırsakta bu sindirilmiş monomer, artık monomer haline dönüşmüş besinlerin kan yoluyla kana geçmesi gerekiyor. Daha doğrusu ince bağırsaklardaki villuslar tarafından emilip kana geçmesi gerekiyor ve kan yoluyla da gerekli doku ve organlara, hücrelere taşınması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ince bağırsaklarımızdaki villuslarımız kan kılcal damarları ve lenf kılcal damarlarıyla bağlantılı arkadaşlar. Kan kılcalları ile hangi besinler emiliyor? İlk önce ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kan kılcallarıyla glikoz, amino asitler ve suda çözünen B ve C grubu vitaminleri ve suyun geri emilimi gerçekleşiyor arkadaşlar. İlk önce bunlar arkadaşlar ince bağırsağımızdaki villus epitel dokusuna emiliyor arkadaşlar. Yani villuslardaki epitel hücreleri tarafından emiliyor. Sonra oradaki villus epitelleri kan kılcal damarlarıyla bağlantılı. Oradan kan kılcal damarlarına geçiyorlar arkadaşlar. Kan kılcal damarlarından da kapı toplar damarıyla karaciğere, karaciğere geçtikten sonra karaciğer üstü toplar damarıyla karaciğerden çıkıyor. Alt ana toplar damara bağlanıyor ve kalbimizin sağ kulakçığına geliyor arkadaşlar. Böylelikle dolaşım sistemimize bu besinler katılmış oluyor. Kalp de bunu ilgili organlar arkadaşlar ne yapacak? Pompalayacak. Şimdi diyelim ki bir insan bol miktarda karbonhidrat içeren bir öğünle beslendikten sonra ne olur? Biliyorsunuz karbonhidrat yemesi demek şeker tüketmesi demek arkadaşlar. Bu durumda kapı toplar damarındaki glikoz derişimi karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz derişiminden yüksek durumdadır. Açlık durumunda ise arkadaşlar durum tam tersi olacak. Açlık durumunda da karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz derişimi kapı toplar damarındaki glikoz derişiminden fazla olacak. Ben bunu şöyle göstermek istiyorum. Şöyle şematize ettim ben. İnce bağırsağımız arkadaşlar emilim tamamlandı. Burada kan kılcallarına geçtikten sonra ince bağırsaktan kapı toplar damarıyla, bakın şu gösterdiğim damar kapı toplar damarı arkadaşlar. Kapı toplar damarı aracılığıyla karaciğere gidiyor. Karaciğerden karaciğer üstü toplar damarıyla, şu damar karaciğer üstü toplar damarı arkadaşlar. Karaciğer üstü toplar damarıyla da alt ana toplar damara bağlanıyor. Şöyle düşünelim. Eğer yeni yemek yediyseniz ve bol miktarda karbonhidrat içeren bir besinle beslendiyseniz arkadaşlar, sindirim tamamlandıktan sonra ince bağırsak kılcallarından glikozlar emilir ve kapı toplar damarıyla bu glikozlar karaciğere gelir. Eğer bu glikoz miktarı, tabi tokuz, yeni yemek yedik, fazla olduğu için karaciğer diyor ki kan şekerin çok yükselmiş, bu kadar fazla glikozu ne yapacaksın? Sen bu glikozların iyisi mi fazlasını bana bırak, ben de bunları glikojen olarak depolayayım diyor arkadaşlar ve karaciğerde glikozun fazlası kalıyor. Karaciğer bu glikozun fazlasını glikojen olarak depoluyor arkadaşlar.
Böyle bir hani sayısal rakam vermek gerekirse işte bir rakam sallayalım. Şuraya 1000 tane glikoz girdiğini düşünelim arkadaşlar kapı toplar damarıyla. Karaciğer diyor ki bu 1000 tane glikoz sana çok. Bunun 900'ünü bana bırak. Ben onları glikojen olarak depolayayım. Sen 100 taneyle yoluna devam et diyor ve 100 taneyle çıkış yapıyor. İşte burada kastımız şu. Kapı toplar damarındaki glikoz derişimi büyük. Kimdeki glikoz derişimine? Karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz derişimine göre büyük. Yani 1100'den büyüktür gibi düşünebiliriz. O zaman tokluk durumunda kapı toplar damarındaki glikoz derişimi büyüktür karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz derişimi diyeceğiz. Ancak açlık durumunda Ramazan'ın şu günlerinde arkadaşlar diyelim ki oruç tutuyorsunuz. İftara da var daha 1,5-2 saat vaktiniz. Ve ne olur arkadaşlar? Saatlerdir yemek yemediğiniz için, karnınız aç olduğu için arkadaşlar ince bağırsakta bir sindirim tamamlanması söz konusu olmayacak ve ince bağırsak kan kılcallarından glikoz emilimi mümkün olmayacak. Bu durumda kapı toplar damarına karaciğere giden kandaki glikoz miktarı az olur arkadaşlar. Karaciğerde görüyor, diyor ki senin kanındaki şeker miktarı son derece az. Ne yapmamız lazım? Tabii burada glukagon hormonunun etkisi devreye girecek arkadaşlar. Tokluk durumunda da insülin hormonu devreye giriyordu. Burada diyor ki ben daha önce zaten fazla glikozlarını senin alıp depolamıştım glikojen olarak. Ben o glikojeni şimdi bozdurayım ve sana vereyim, kan şekerin normal seviyeye yükselsin diyor arkadaşlar. İşte o yüzden açlık durumunda da kapı toplar damarındaki glikoz miktarı küçük, karaciğer üstü toplar damarındaki glikoz miktarından diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı bilmiyorum ama bu şekil olarak da karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi bir daha söylüyorum. İnce bağırsaktan kanı alıp karaciğere getiren damarımız kapı toplar damarı. Ve karaciğerdeki kanı toplayıp karaciğer üstü toplar damardan, karaciğerden alıp kanı toplayan alt ana toplar damara bağlanan damarımız da karaciğer üstü toplar damarı. Bu arada şuraya hemen bir damar daha eklemek istiyorum ben. Karaciğer arkadaşlar, karaciğer atar damarıyla da bağlantılıdır. Bu da oksijen bakımından temiz kanı getiren damardır karaciğere. Karaciğer iki farklı damardan kan alan organdır arkadaşlar. Yani iki farklı damar karaciğere kan getirme özelliğine sahiptir. Karaciğer atar damarı oksijen bakımından zengin kanı ne yapar arkadaşlar? Getirir karaciğere. Onu da belirtmiş olalım. Dolaşım sisteminde zaten bunu da öğreneceksiniz. Öğrenmiştiniz daha doğrusu. Devam edelim arkadaşlar. Lenf kılcallarından emilimde neler taşınıyor? Biz az önce demiştik ki kan kılcallarından glikozlar, amino asitler ve suda çözünen B ve C grubu vitaminleri emiliyor demiştik. Lenf kılcallarından nelerin emilimi gerçekleşecek? <clears throat> Lenf kılcallarından da yağ asitleri ve gliserol, yani yağların yapı taşları, monomerleri emilecek arkadaşlar. <coughs> Çok pardon.
Bir de arkadaşlar yağda çözünen A, D, E, K vitaminleri, yağda çözünen vitaminlerimiz ADEK vitaminlerinin emilimi olacak. Nereden? Lenf kılcanları ile arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle oluyor. Villus epitel hücrelerini arkadaşlar bu ince bağırsaktan emilim gerçekleşiyor ve villus epitel hücreleri bu yağ asitlerini, gliserolü ve yağda çözünen vitaminleri emiyor arkadaşlar. Villus epitelinde şöyle bir durum meydana geliyor. Bu binbir zorlukla sindirilen yağ asitleri ve gliserol tekrar 3 yağ asidi 1 gliserolle birleşerek dehidrasyon tepkimesiyle tekrar yağ yani lipite dönüşüyor arkadaşlar. Ve lipite dönüştükten sonra etrafı protein bir kılıfla çevreleniyor ve şilomikron oluşturuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Villus epitel hücrelerinde 3 yağ asidi bir de gliserol birleşiyor arkadaşlar. Bakın normalde yağlar sindirilmişti ama burada tekrar yağ meydana geliyor arkadaşlar. İşte oluşan bu yağın da etrafı arkadaşlar bir protein kılıfla kaplanıyor. Şöyle tabiri caizse şöyle belirtelim. Protein kılıfla kaplanıyor. Ve artık protein kılıfla yağın kaplanmış bu haline de arkadaşlar ne adı veriliyor? Şilomikron adı veriliyor arkadaşlar. İşte bu şilomikronlar daha sonra villus epitel hücrelerinden, bakın şilomikron büyüktür. Tabii ki hücre zarından geçemeyecek, büyük olduğu için egzositoz adını verdiğimiz bir olayla, egzositoz da enerji harcanarak <clears throat> lenf kılcallarına ve lenf sıvısına bırakılıyor arkadaşlar. Lenf sıvısına bırakıldıktan sonra peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığına geçiyor. Ben bunu şöyle kodluyorum. LPG süs şeklinde kodluyorum arkadaşlar. Lenf kılcalı, peke sarnıcı, göğüs kanalı, sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığı olarak kodluyorum. Zaten test sorusu şeklinde karşımıza çıkacağı için arkadaşlar siz şu LPG süs şifresini gördüğünüzde hemen orada şıkların harflerinden yerine oturtursanız hangisi var hangisi yok <coughs> yorumunuzu yapabilirsiniz. Burada bilmenizi istediğim arkadaşlar, sol köprücük altı toplar damarı bizim için önemli. Neden? Çünkü ilk kez kan ile birleştiği yer. Yani diğerlerinde lenf sıvısıyla taşınıyor. Artık burada kan ile ilk kez karşılaştığı yer arkadaşlar diyeceğiz.
Evet, besinlerin emilimi de bu şekilde arkadaşlar. Lütfen bunu da ne yapalım? Aklımızda tutalım. Çünkü sorularda besinlerin emilimi karşımıza çıkabilir. Dediğim gibi daha önce de şöyle bir göz atalım tekrar neler çıkabilir karşımıza. Besinlerin emilimi çıkabiliyor, şu şekil çıkabiliyor sorularda karşımıza. Şu vermiş olduğum grafikler çıkabiliyor. Hormonların denetimi çıkabiliyor karşımıza. Bunlarla ilgili lütfen sorularınızı çözün. Ben zaten ilerleyen günlerde soru çözümleriyle ilgili videolarda size yükleyeceğim arkadaşlar. Sindirim sistemiyle ilgili sorularınızı okulumuzun dağıttığı kitaplardan ve elinizde bulunan ek kaynaklardan çözüyorsunuz arkadaşlar. Ödevinizdir. Gruba da tekrar yazacağım zaten. Ondan sonra yapamadığınız soruları ve yaptığınız ödevleri bana WhatsApp'tan fotoğraf olarak atarsanız sevinirim. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.